Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Hacı gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Sarı çek. Direkt bak. Bak buraya bak arkadan. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel Hacı abi gelmiş. Gelin, gelin. Ziyaret edin. Bir ev daha yapacağım hacının parayla böyle. Üç bin de aldım hacının. Bir üç bin daha alırız ölüm vadeli. <laughs> Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Doydun mu? Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. He?
Yarın baktırım olsun ha.
Uğur abi bereketli olsun.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Sen kuş uçurtuyor muydun ya?
Ya ben de uçururuz, uçururuz. Her şey var.
Allah Allah.
Tabii canım. Biz sadece sesimizi çıkartmayız.
Vallahi
Şimdi ağır abiler konuşur. Şurada içeride beş tane altı tane kuş saklamışım. E biz yarın mezat yapacağız mesela. Mezatta hani kuş veriyorlar ya mezatta. Ben Kur'an çarpsın garantili kuş vereceğim. Garantili çekilişte garantili kuş.
şaşırdın değil mi sen, sen de hacı değil mi görünce?
Anladın mı?
Şaşırdım.
Diyecekler ki bu diyor ki ne diyor. Vallahi diyorum sana garantili kuş vereceğim. Tek kuş garantili kuş uçurun.
Helal olsun ha.
İçeri içeride de var. Sarmaları da çek sarmaları.
Salmaları geçeceğim de şimdi so- sohbet ediyor. Şimdi adamın hayranı çok hacı.
Var abi, kuşumuz var. Ya kuş nedir insanlık?
O, okumuş demek marka yani artık Kocaeli'de.
Nedir ya? Kuşa bakacaksın abicim. Kuşa bakarsan kuş sana bakar. Hacı şimdi vampir gibi bakıyor, sarı kırıyı alacağım diyor bak. Anladın mı? Hop, sarı kır ne? Mezatta albenisi var. Güzel satılır. Doğru söylüyor.
Hacı şimdi vampir modunda mı?
Tabii hacı şimdi oradan yalayacak, anladın mı?
<laughs>
Mesela o yavruyu almaz o kuş, dönen kuş. O ballı yavru yok mu? Bak o ballı kalktı ya.
Onun peşindeyim.
Bak anladın mı o kuş? Kur'an çarpsın dönen kuş yani.
Onun peşindeyim diyor.
Babasının oğluna versin kuşu. Bak babasının oğluna versin kuşu. Kuş ama ha, kuş hemen uçmayacak. Uçuracak kuşu. Arkasına gidecek kuşun. Ama yok. Şu mavi dişi. Kuş.
Abi bu kadar kuşun arasında çıkartabiliyor mu kuşları tek tek ya Uğur abi?
Ama abi kuş kendini zaten belli ediyor abi.
Tanıyor musun?
Hepsini bilirim.
He.
Buradan bak vallahi iki yüz tane kuş vardır. iki yüz tane kuşlar hangisi? Ee, dur bak içeri gireyim bir çıkartayım kuşları. Hepsini teker teker tanırım. Ben vallahi dün dedim ki çocuğa bu kadar kuş
Allah Allah.
Bu hacı bunu çekeceğini çekti de. Anasını ağlatacak oraları zaten.
Bak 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 bak. Sen bence hacıyı kov oradan ha.
Yok yok hacıyı kol. Hacı iyi arkadaş abi. Hacı'yla bir ticaretim yok. Hani bir aldı sattım yok ama bir adamı kalben sevmek önemli.
Evet.
Hacı'yı seviyorum yani. Baksana girdi oraları zaten.
<laughs>
Baksana. Nedir? Hacı çıkartsana o sopayı, al hepsini onları. Hacı bir çıkart. Hacı'yı çek, hacıyı, hacıyı.
Çekiyorum kral.
Hacı yeni kümes almış hacı.
Öyle.
Hay maşallah hacıya bak ya. Hacı bak sopa var, sopayla çıkart istersen oradan hepsini. Dur ben de ona yardım edeyim de kuşlar çıkartıyor. İşte bir alalım.
Adam iki yüz tane kuşun hepsini tanıyorum diyor baba.
Evet abiler. Bunlar da bana hayırlı olsun.
<laughs>
Biraz tuzlu oldu ama bin beş yüz yapacak bir şey yok. Bu kadar yol geldik, geri dönmeyelim.
Hacı giderken bir, bir iki de tavuk atalım şeye. Bagaja bagaja.
Ha.
Çaktırmadan.
Hacı'yı alalım mı?
Ya ikisini yaladım abi.
Hacı'yı içeride bekle dedik. Hacı bizden önce kaçtı dışarı. Bu kuşlar burada. Kardeşim. Ben alırım, hacı da gördü. Bir tane pis kuş var mı hacı bunların içinde?
Yok.
Allah için konuş. Bu kuşu ben burada yıkarım, temizlerim. Kendine gelir. Ben bunu burada uçururum. Uçururum, uçururum basma ya. Şimdi az önce uçurdum, yemin soktum, beni mahvederler. O yüzden kaldırırım. Kilo şeklinde kaldırırım. Zaten kuş belli ediyor. Zıplıyor. Kolaya bakacak, anladın mı? Bu da mesela. Bir bir kuş. Dönmez. Döner de dönmez. Onun içine yapma, kaldırırsın kuşları, içeride al kuşları. Hadi içeride al.
<laughs> Hacıya bak.
Sen içeride istediğini al.
İşte biraz sana sana bir çektik gibi yok. Al sana video, parayla bulamazsın videoları.
Ya kuşlar şimdi kaldı.
Birol abi burada ben uçururum abi.
Efendim.
Bu kuşların içinde ne kuşlar var?
Helal be.
Ne kuşlar çıkıyor ne?
Vallahi.
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi içeride yedi tane sekiz tane kuş çıkarttım. İşte pazartesi günü Yıldıray abinin orada çık.
Gölcük'teyim, geliyorum.
Mesela bir mezat hazırlığımız var.
Tamam. Senin numara mı?
Vallahi ben çekilişte hazır kuş vereceğim.
Şimdi Yıldıray abiyle siz
Tamam kardeşim. Numara.
Ha beraber ha, abi kardeş olarak ortak pazartesi günleri sadece.
ortak mezat mı yapacaksınız? Hangi günler? Sade pazartesi.
Pazartesi günleri sadece. Ha onların hafta içi her gün mezatı var da. Ben sadece pazartesi günleri orada.
Anladım.
Bir değişiklik olsun. Çekilişte bak şurada içeride ayırmışım.
Oo. Burada.
Mesela şurada beş tane altı tane hazır kuş var. Teke düşmüş. Teke düşmüş uçacak kuş. Beş tane altı tane kuş mesela. Burada inan ki çekilişte vereceğim bunları. Şurada bir koca erkek var mavi.
Evet.
Yabaniye vursunlar oynayacak kuşlar. Çakmaklı bir erkeğimiz var. Şunlar hep sekiz on yaşında kuşlar. Şu çakmaklı erkek. Şu ibikli mavi. Yani şimdi vallahi kuş besleyecek adama bu ver. İstediği kuşuna vursun dönecek kuşlar.
İlk mezatınız bu pazartesi mi?
Bu pazar.
Yarın.
Yarın abi.
Yarın he.
Yarın Allah kısmet ederse.
Yarın.
Yarın.
Evet ben de geliyorum yarın. iki bin iki yüzlük mal hazırladım.
Acı da geliyor. Allah
iki bin iki yüzlük.
iki bin iki yüzlük mal hazırladım.
biz hiç satamadık. Hep para verdik kasada da Allah razı olsun. Hacıya satarız yani. Hep kasaya para verecek. Buradan git. Bu memleketten buradan ta oraya git. Ha Hacı Uğur. Abi sen erken gel. Oğlum kaçta git? Dörtte mi çıkayım oraya yedide geleyim ben? Hacı. Oğlum çıkarsana bizi satalım da alalım malı yok hacı. Buradakiler yanlış anlıyor.
Abi yol boyunca sana çakacak kuşları hesapladım.
Abi.
Bir paralar söyledi, bir şeyler söyledi.
iki bin iki yüze çakacağım kesinti varmış.
Kral ben bir şey söyleyeyim mi? Benim hacının oradaki bir kuş sadece ben almam orada yarın. Anladın mı demek istedim? Hacının sıkıntısı o.
Dükkan her yerini alıyor abi.
Ama hacı haklı yapıyor abi beş lira altı lira yedi lira. Anladın mı? Öyle şeye böyle diyorlar yani anladın mı?
<laughs>
Anladın mı?
Uğur abi.
Aldım bin dokuz yüz yapmış.
Ee,
bin dokuz yüz.
Şu...
ama hacıya yetişir. Ben hacıyı yani kuşunda değildir. Ben şahsen severim. Benim arkadaş çevrem e, hacıyı sever gurbetten. Yani biz az çok biliriz.
Abi.
Hacı gene aldı bir tane kuş.
Aynen aynen tek tek götürüyor tilki gibi ha.
Bu üçüncü de Uğur abinin bize şeyi.
Üç, üçüncü mü yaladı?
Tilki, tilki gibi götürüyor kuşları.
Üçüncü, üçüncü.
Tek tek götürüyor ha.
Ama hacı nedir? Ballı kuş alacak.
Beni Türkiye'de herkes tanır. Ben ballı gördüm dayanamam.
Aha.
Allah Allah.
Tabii ballı, sabuni tabii.
Ballı sabunu dayanamam.
Şimdi bir kümes yaptım Karamürsel'e. Yaklaşık üç yüz tane ballı sabuni var. Onları sar hacıya yapıyorum, yetiştiriyorum. Oradan e, ihtiyacı olan bir kardeşim var.
Getir, getir.
Yaklaşık bir doksan yedi tane falan yaptım. Böyle yavru kızmaları falan filan. Onların hepsini hacıya şey yapacağız yani.
<laughs> Şey yapacağız.
Anladın, vereceğiz yani. Anladın?
<laughs> Uğur abi içeride gezebilir miyim salmaları?
Tabii ki abi sen kendin de gezebilirsin.
Mümkünse pazar günü gel.
Sağ ol, sağ ol. <laughs> Onların hepsini hacıya şey yapacağız ya.
Abi okumuş abimize gelmişiz ya. Üç tane kuş nedir abi?
Hacı şu tavukları da al da vereyim sana bir akşam bana.
Ha?
Bırakma beni. Çekilişe koyarsın akşam bunu. beş yüz toplar sana.
Yok abi, yok.
Bırakma gitsin çekilişe.
Bırakma.
Ahmet gitmez oğlum, bırakma git.
Tamam.
Vallahi altın abi. Direkt dernekte kaldı.
Burası kar- karantina galiba. Bak hacı hemen ayırmış açık renkleri bak.
Tabii canım. Acı daha buradayken oraya gidecek büyük bir ihtimal.
Yok yok ben şuna da oraya yeter. Yani üç tane gördüm.
Ey maşallah, kepezler var burada. Jumbolar var. Güzellerini ayırdım diyorsun ha Uğur abi.
Ya bunlar damızlık işte. Ee, bakıyoruz. Ee, Birol abi çalışıyoruz.
Gü- gü- güzel güzel
Mesela üstte anlayana çok güzel bir Arap dişi vardır. Pofidik bir Arap dişi vardır. Bak burada Birol abi. Bu kuşu ayrı çekebilirsin.
e, gördüm ama çok anlamadım onu.
Yok yani illa ki bakar, YouTube'dan bilen insanlar bakar. Üstten açıp güzel çekebilirsin. Güzel bir anne dişimiz var orada. Pofidik Araplar var.
Bu kafada kobra galiba ha.
Hep onlar şey titrek.
Titrek kafa değil mi? Kobra kafa. Senin Facebook adresin var değil mi Uğur abi?
Var abi, var abi.
Uğur Okumuş.
Evet abi.
Profil resminde ne var?
Benim aramda var.
Ha, senin resmin var. Anladım.
Araplar var. Alçağda bak gökler mesela eski kuşlar var.
Vermenin zinciri var bak orada bir tane.
Çok eski kuştur o da.
Bunlar mı?
Bunlar yok. Bunlar Arap'tır. Pofidik Arap'tır. Orada mesela yavrular vardır. Güzel yavrular vardır mesela.
Kendi döktüğün yavrular bunlar.
Evet. Elleri ayakları çekilmiş. Ya biz insan seviyoruz acı.
Ticaret.
Anlat yok anlamadı. Ya vallahi insan seviyorum. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok acı. Anladım benim kardeşlerim de var. Anladın mı? Ben burada anlatırlar. Buradan böyle sarkık mesafta gelmiş iki yüz milyon cebinde para var. Bize yatırdığını biliriz derler. Mesela o mavi çok eski soylardan güzel bir mavi erkektir. Onun çocukları falan vardır bu tarafta Birol abi.
Hmm, şeyler gerdanlı he.
Hı. Orada ufak agalar vardır.
Burada
Çalışma kuşları, musul hesabı.
Bir ol karalı. Bir ol geç kalıyor.
Dur öyle bir saat oradasın oğlum.
e, işini gördün, adamın kuşlarını ayıkladın, bir oğul geç kalıyoruz.
Tabii abi.
Nasıl oluyor hacı?
Buraya beklerler seni oğlum. Oturana gelir herkes. Yapmazsan hiç kimse gelmez. Anladın çok düşünürsen. İlk başta çok düşünüyordun ya insanları.
Gü gümüşler var burada maşallah. Hepsinden var abi.
Ha.
Adam kuş
Buraya koyacaksın, atmayacaksın. Atıyorsun ya, atmak yok.
adam bildi adam, adam bildiğin kuş
Çıkartacaksın, ısınıyor ya kral.
Direkt bunu atıyor.
baronu yani, kuş imparatoru, her türden kuş atmış deniyor, bir şey yapıyor. Bu long face herhalde sarı. Long face var burada. Kısa gaga. Yine sen şebabı da seviyorsun ha Uğur abi.
Kuşlar biraz da şimdi arkadaşlar da sever. Dayı hoş geldin. Aleykümselam. Hayırlı işler. Evet, sağ ol, Allah razı olsun. Burada gene öyle Kuşlar var. Yine işte eşlerimiz arada alırız karalar, çift tepeler mesela. Bunlar mesela eş değiştirmek için.
Maşallah maşallah. Bak bak boya posta bak kuştaki.
Mesela yavrularımız falan.
Baba sen ne kadar güzel kuş varsa hepsini ayıklamışsın Uğur abi.
Karalarımız. Burada şeylerimiz var. O tarafta bir şey yok.
Bırakmamışsın yani.
Gel kardeşim. Burada hani böyle çok beğenmez ama hacı beğenmedi ama idare etsin gene. Hacı, hacı da daha iyileri olduğunu söyledi.
Oo.
O yüzden beğenmedim dedi.
Erkeğin bende beş yüzü var.
He, anladım yani hacı diyor ki ikisinin iki yüzü var abi dedi. Dedim ki kelle hariç mi? O da evet abi falan dedi. Burada gene onun gene aynı tüyde gene aynı Atlasi grubu var kral. Tüyde kuşlarımız yalnız. Kendini göstermiyorlar daha. Bir de bunlardan uçurdum oyunu var, tabanca var gibi. Şimdi hacıya, vallahi hacıya çıkartmam şimdi, karşısına çıkartayım bir tane.
Ne diyorsun sen ya? Bunları da mı uçurdun? Şuna bak ya.
Bunlar şey bakıcı onlar abi. Bunlar e, orijinal bizim Yusufilerimiz, e, Musul e, tırnak kuşları var bunların. Aslen bunlar kırılmamış oyun kuşudur abi. Yani sekiz on metre döner ama standart sesli döner. Hani hacının tabii bunlar hacılarınkiler kırk falan dönüyor da bunlar sekiz metre, beş metre, yedi metre falan dönüyor bizimkiler.
Bu, bunları da mı uçurdun?
Mesela burada çok çok orijinalleri vardır biraz abi onların. Yani bunlar yaklaşık yedi sekiz yaşında kuş. E, tabii yedi sekiz yaşındalar bunlar.
Allah Allah.
Ama bunlar tamamıyla hiç orijinal kara kafa. E, yerden bango gibi yem alamazlar yani. Vallahi yetiştiremiyorum bunun yavrusunu. Yavrularını yani.
Çok mu talep var?
İnan ki Mardin'e satıyorum bunun yavrusunu.
Allah Allah.
E, Mardin kuşu Mardin'e satıyorum. Bunları da geçeyim öyle. Burada Birol abi gene şeylerimiz var.
Şurada bunlar nedir Uğur abi? Şunlar.
Bunlar e, bunlar e, bir olcu pubidik. Şimdi e, hacı bunlardan mezatta falan çok görüyordur. İlk, hayatında ilk defa görecek bir kuşu göstereceğim hacıya. Bu beyaz salkım saçak ve bu her tarafı kesiktir bu kuşun. E, bu dişi pofidik yaklaşık bir otuz beş santimdir. Kıvırcık. E, bu da onun eşidir. Birol abi.
Vallahi bak videoda var ya, bu eminim birçok insan ilk defa görüyordur bunları.
Yani, yani güzel bir yayın yaparsan.
Bunlar yani pofidik diye mi geçiyor?
Abi evet bu, bu bunlar yani bu kıvırcık, bunun her tarafı salkım saçak. Gözüne şöyle bir göreyim, göstereyim sana. Yani çok bunu soran olacaktır sana yayınında da.
Evet ya.
Nasıl bir kuş diye bu. Bu beyaz.
Bunun adı ne diye geçiyor Uğur abi?
Beyaz abi. Bu Osmanlı papağanı diye geçiyor kardeşim. Öyle ismini takmışlar buna.
Allah Allah. Osmanlı papağanı.
E, öyle geçiyor ismini.
Gerçek o ismi bu mu yoksa şey mi yani?
Evet yani bu kuşlara çalışmışlar. Bu şekilde duruma getirmişler. Bu kuşların da boyu daha çok uzun. Yalnız kuyrukları kesik, bir de tüyde olduğu için yani işte çalışıp biz de o somunu ona katıp bir şeyler yapma peşine düşüyoruz.
Anladım. Çok güzel. O erkek de kelle melle çok güzel gerçekten.
Burada gümüşler var. Birol abi. Yani burada yavru bunlar da. Daha yeni yeni kızlar. Gümüş karalar. Ee, daha yeni eke oldular. Paşaları falan kırıktır Birol abi.
Bunlar da çift tepelerimiz. Gene burada ben bu kuşları ayrı severim. Gümüşleri bunlar da çok çirkin tüydeler ama hmm, bunlar da çok aşırı tüydeler. Mesela elleri ayakları falan az çok gördüysen. Yani yumurta durumu da şu anda anca bir ay sonra. Bir buçuk ay sonra. Mesela şu erkeğin mesela getireyim. Çocukları vardır burada. Bu erkek Türkiye'nin sevdiği güzel bir erkektir. sekiz yaşında bir erkeğimiz. Birol abi.
Geldim.
Bu mesela baba erkek sekiz yaşında bir erkeğimizdir. Şurada şeylerin bu orijinal bir kuştur. Yani o baba erkek mesela üstteki onun oğludur.
Hey maşallah.
Bak mesela atlayan da onun oğludur abi.
Bunlar ne diye geçiyor? Mavi mi bunlar?
Mavi bunlar. Çivit mavi olarak geçer abi.
Birçok şeyde kostüm kümesinde bu mavi görmedim ben he.
Bir de bunların her tarafında jumbo kılçık vardır. Gösteririm yani böyle ama şeyinde değildir. Mesela her tarafı kılçıklıdır kuşların mesela. Ve iri boylardır abi. Kendini az çok görüyorsun. O zaten buradaki de de o, o yavrusu. Daha yavrularını göstereceğim onların. Eke yaptım. Ama inan ki kalmıyor yani. Ee, elimizde kalmıyor yani. Çünkü şu çivit mavili orijinalini şimdi çoğu adam diyor ki bunu Mardin'e gidip alıp geldim de sen Ermeni zinciri diye satarsın bu memlekette. Hacı büyüğü hasta hep büyüğü gösterecek yok zaten.
Hacı, hacı.
Burası Hacı'nın girdiği kümes. Birol abi bizim bakıcı kümesimizdir.
Biraz çeker misin?
Bu Macar'dır. Evet çok iyi bakıcılık yapar.
Allah Allah. Bunu bakıcı olarak mı kullanıyor?
Evet. Evet abi. Milletin o çok istediği.
Oo.
Biraz çeksene.
Hacı kafası senin kafan kadar var ha. Şş.
Mesela benim bakıcılarım çoğu çift erkektir kardeşim.
Senin kafan kadar hacı, dur görme. Vay.
Tabii çok iri bir kuştur gerçekten.
Tepeye bakar mısın tepeye?
Vallahi ya gerçekten. Onu bakıcı olarak kullanıyor ne?
Hacı, şimdi hacı buradan gitmek istiyor Birol abi. Akşam mezat varmış ya. Öyle bir dünya yok. Ben buradan çıkıyorum gidiyorum ya. Anladın mı? Saat bir buçukta beni çıkartıyor ya. O da bir bakalım. Altıda bir buradan çıksın. Bakalım mezata kaçta yetişiyor.
Ay.
Anladın mı?
Geldiğimiz bir anda iyi oldu o zaman.
Tabii ki.
Şurada bak, orada çok büyük bir tane Miro şey var. Erkek.
Abicim o da, o da bakıcı.
Evet.
Bakıcı abim. E, bakıcıların çoğu çift erkektir benim Birol abi.
Nasıl nasıl abi anlamadım.
Çift erkektir bakıcılar benim çoğu.
İki erkek.
İki erkeği ben bakıcı yaparım abi.
Nasıl oluyor abi o?
Basmaya oluyor işte abi.
İki erkek, dişi erkek değil de iki erkek takım mı oluyor?
Evet abi iki erkek takım oluyor abi. Onlar e, yumurtayı altına koyduğun zaman yeter.
Mesela şu iki erkek takım mı?
Evet abi takım onlar.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey duydum.
Abi bakın.
Nasıl yapabiliyorsun abi böyle?
Abi onlar e, oluyor işte böyle şeyi var. Hacı bize taktiğini öğretti şimdiki erkeğin o şekilde bir hareket yapıyor kendi.
Biz uyguladık, Allah razı olsun, başarı aldık ya. Mesela bak güllü bakıcılarım vardır. İki erkektir bak Birol abi. Arapların yavrusuna bakarlar. İki erkektir onlar. Bak Arap yavrusu bakarlar. Mesela
Diğer erkeği nerede bunun? Diğer eşi diyeceğim, dilim varmıyor.
Arkanda, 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 arkanda.
arkanda kanattır orada abi. Bak kanat.
Şu yerdeki.
Evet abi.
İkisi de erkek.
İkisi de erkek.
E nasıl yapıyorsun abi onları takım?
Onlar çökerler belli bir süre sonra yavru kızdırdıkta. İlk önce onları birebir eşlediğini görüyorsun kendinin. Erkek, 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 erkek. Sonra alıyorsun onu buraya atıyorsun. Belli bir süre zaten çöktüğü vakit yumurtayı gördüğü zaman iki erkek diyor ki o yumurtladı, dişim yumurtladı, o yumurtladı. Dik diye yumurtaya yatıyorlar yani.
He. Aslında bilmiyorlar kimin yumurtladığını.
Abi hep uzman var ama hiç kimse bir şey bilmiyor.
O
Çok uzman var, anladın mı?
Vay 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 vay.
Bu şekilde güzel çek.
Şurada bir yavru var. Okumuş abi.
O, evet orada sabuni yavrusu. Burada mesela o gümüşlerimizin mesela bunlar
Çeksene biraz ya. Biraz şuna baksana tepesine.
çalışma şu taşları mesela daha olacak. Bunlar mesela anne babayı göstereceğim.
Maşallah maşallah.
Bu kuşlar çakmaklı taneli pofidik jumbo olacaklar. Bunların anne babayı da şimdi diyecekler ki bu ne diyecekler. Bunlar şeyden sonra açar. Taşlara bak.
Bunlar taneli mi olacak şimdi?
Şimdi anne babayı da gösterecek.
Ay maşallah vay.
Göstereceğim. Ama ben bunları çalıştım.
Şu taşlara maçlara bak maşallah.
Çalıştım.
Tep tepeler yıkılıyor.
Bunlar mesela neyin yavrusu? Neyin yavrusu? Gel abi yıkılacak. Göstereyim anne babayı. Şimdi geleceğiz.
Adam adam erkekleri iki erkekle bakıcı yapmış baba ya.
Gel abi bak bunların yavrusu abi.
Biz
Şimdi bizim
enteresan bir şey ya.
hmm, mağara kırması kuşlar, o çakmaklı yavrular da yok mu demek ki?
Hmm.
Bu erkeğimin yavrusu ikisi onların. Bu dişiyle o erkeğin yavrusu mesela.
O taneliler.
Evet abi.
Allah Allah.
Evet abi.
Hangisinin altı taneli çalışıyor bunların?
Abicim bu buhara zaten. Ben bir çalışma yaptım onlarla.
He.
Bakalım ne olacaktı. İkisinde de tırnak gelmedi abim. Tırnak yok.
Bunun gümüşlüğü de çok güzel değil mi?
Evet abi. Bu da Kenan Çakır soylu Kenan abimizden gelme bir kuş. Güzel bir erkektir. İşte bunların ikisinden o yavrular geldi. Allah nasip ederse o kuşların kellelerine Türkiye kelle atamayacak yani.
Kanı buldum diyorsun yani.
Ya var inşallah.
Burada şeyler, bunları görmedik herhalde. Musul burada Kuveyt miskileri var.
Evet. Evet abi Musul. Bunlar karalar.
Hem Musul hem de Kuveyt he.
Evet abi. Bunlar bir abi.
Evet, çok güzel, çok.
Daha bu tarafı gezmedik zaten abi.
Çok güzel. Yine burada Kuveytler var.
Burada gene Musul kuvvet var kara abi. Mesela gökler. Demin az önce dedim.
Evet, gördük o.
Mesela bir kardeş o şeyleri de buradadır gökleri. O baba erkeğin. Mesela bu kuşların her tarafı kılçıktır. Yani jumbo tüyü her şey vardır. Tüyde yalnız yavrular mesela. Gördüysen az şurada.
Evet, kılçıklı, her yeri kılçıklı kuşların.
Yalnız tüyde kuşlar. Yani bu dişsidir mesela. Bu baba erkeğin.
Maşallah maşallah. Adam üretmiş abi.
Mesela bu baba erkeğin de demin ki az çok demin gördünüz.
Adam üretmiş.
Bunlar bir kızı bir oğlu.
Demek ki o.
Hacı beni sürekli sıkıştırıyor. Yalnız gidelim gidelim geç kalacağız falan diyor.
Abi nereye gidecek? Ben kaldığım zaman diyor ya sen bekleyeceksin abi. on ikide birde çıkacaksın. Erken gelmen lazım. Anladın mı? Görüyorsun değil mi yavrum? Hak veriyorsun bize. Bir de kuşu alan adamız yani.
Bravo, bravo.
altı yüz lira hacı da var.
Sen de dört yüz var mı? Var.
Bunlar mu şey e,
Tabii öğrenmiş gerekli papazlardan gerekli şeyleri öğrenmiş hacı. Yani ilk baştan biraz acemiydi, var var. Bir yirmi bin lira gitti. Hani hazır para da gitti. Mesela bu da jumbo'dur bunlar.
abi adam ne kadar güzel kuş varsa hepsini toplamış maşallah ya.
Bu da küçük. Bunların altından da çok güzel çıktı ve yavrular sattık. Mesela bu erkeğimizin bir güzel çok çok iyi bir yavrusu var burada. Eşledik bunu bir abi. Mesela bu kuşlar gerçekten iyi kuşlardır.
Abi yorulmuyor musun? Uğur abi bu kadar kuş yormuyor mu adamı?
Ha, iş. Abi kuş birebir sistemde yorulmaz kendini bir abi, neden diyeceksin? Bizim arkadaşlarımız da var kuşlarımızdan ilgilenen. Burası bizim dostane yerimiz yani.
He. Tek tek değilim, tek değilim diyorsun yani.
Yok var arkadaşlarımız var yani.
Yardımcı oluyorlar yani.
Tabii ki tabii ki. Benim olan sevdiğimindir her zaman. Ama hayatta benim sevdiğim adam çok yoktur. İşte bu bölgede ben yirmi senedir bir iki tane arkadaşım anca var.
<laughs> Uğur abi yani çok sevilmiyor mu diyorsun?
Ben sevmek sevilmemek önemli değil. İnsanı sevmek önemli yani. Bizi sorsan her vakit herkes sever ama.
Gerçekten çok güzel şeyler, kuşları var ya adamın. Uğur abi var mı bakmadığımız hakkını?
Başka bir şey yok Birol abicim.
Adam adam sıkıştırıyor abi sürekli hadi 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 hadi.
Abi şimdi Birol abi sen bu karalı biz mesela mesela kuş isteyen adama şu mavilerden olsun beslemesini her zaman tercih ederim. Bunlar çok çok eski bir ırk. Kırılmamış bir ırk.
Takımı kaç liradan gidiyor bunların?
Abi adama bedava, adam olmayan da parayla alamaz. Adama bedava. Kuş bakacak, görecek. Öyle yani Birol abi ne diyeyim şu kuş. Bu erkek de üç bin lira dört bin lira benim gözümde olan para. Ama adam ben bunu bakacağım besleyeceğim abi dediği vakit daha farklı. Çünkü öyle ne oluyor, kuşu veriyorsun belli bir fiyata. Alırken de diyorsun ki satarken para getir. O şekilde.
He, tabii canım arkasında da duruyorum diyorsun yani.
Tabii canım tabii.
He.
Bu kuşun arkasında durmaya gerek yok ya. Bu kuşu ben Feyse atayım. Örnek diyorsun ben bu kuşu Feyse atayım. Yani şimdi yirmi tane adam bana.
Kaç santim geliyor ölçtün mü?
otuz santim otuz iki santim. Baba, baba gelir abi.
otuz otuz iki santim.
Şu ya abi şunun bir kelleye bak ya.
Ey maşallah.
Yani şimdi.
Vay.
Yani biz bir ele bak ayağa bak ve de bu kuş tüydü abi yani. Bu kuş tüydü.
Aynen aynen. Ya paçaları bile kanlı da.
Ha, bu bir de bir abi oynanmamış kuş bu kuş. Standart kuş bu kuş.
Allah Allah.
Tabii. Bu, bu pazar sekiz on yaşında.
Orada kobra çıktı bir tane.
Bak mesela onunla ben çalışırım. Bal sinekli yapma işindeyim. Onun işi bu. Bu erkeğe bunu buldum.
Kobra gibi çıktı öyle kafesin içinden titreterek kafayı böyle.
Ya ben bunu maviyle vurmuşumdur.
Evet.
Şu üstündeki taneyi buna koyabilirsem benim için güzel olur. Benim için güzel olan kuş camiasında herkes için iyidir. Güzeldir.
Abi çok teşekkür ederim. Hacı, Hacı nefes aldırmıyor.
Ben teşekkür ederim saygılar.
Gidelim geç kalacağız diyor.
Neyse akşam güzel.
Uğur abi de gelecek mi bu akşam?
Allah'ım inşallah. Yok gelsin abi.
Bu akşam sırası yok.
Yok abi sıra sıra olacak. Abi gelsek buradan çıkacağız biz sizden beraber oraya gideceğiz. Anladın mı? E, kırk sıra var diye kırk birinci sıra biziz zaten.
<laughs> kırk birinci sıra.
Yandık. kırk birinci biziz yandık zaten. İki buçukta beni çıkartacak. Diyecek ki abi erken gel. İyi ben bir buçukta çıkacağım sana geleceğim hacı.